Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal sayıların okunuşu, yazılışı ve basamak değerleri ile ilgili problemleri çözeceğiz. Bu problemleri çözerken dikkat etmemiz gereken en önemli husus problemi doğru anlamaktır. Doğru anlarsak doğru çözebiliriz. Onun için anlamaya çok önem vermemiz gerekiyor. Biz de sizinle bu problemi anlamaya çalışacağız ve beraberce çözeceğiz. 987 sayısının yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri onlar basamağındaki rakamın basamak değerinden ne kadar fazladır? Şimdi sayımız 987. Birler basamağımız, onlar basamağımız ve yüzler basamağımız var. Soruda diyor ki yüzler basamağındaki rakamın, yani 9 rakamının basamak değeri, hemen bulalım. Yüzler basamağındaki 9'un basamak değeri 9 çarpı 100 eşittir 900. Onlar basamağındaki rakamın basamak değerinden ne kadar fazladır? Onlar basamağında da 8 rakamımız var. Onlar basamağında olduğu için 10 ile çarpıyoruz ve sayımız 80 oluyor. Zaten bunu okurken 987 şeklinde okuyoruz. 9 rakamının basamak değeri 900, 8 rakamının basamak değeri 80 olduğunu bulduk. Şimdi ne kadar fazla dediğine göre bunlar arasındaki farkı soruyor bize. Çıkarmamız gerekiyor. Evet, 900'den 80'i çıkardığımızda 820 sayısını buluyoruz. Evet, bir diğer sorumuz 9, 7, 0 rakamlarını birer defa kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en küçük tek doğal sayı hangisidir? Evet, 9, 7 ve 0 rakamlarını kullanacağız birer defa. 3 basamaklı olacak sayımız en küçük doğal sayı hangisidir? Evet arkadaşlar, 3 basamaklı olacağı için sayılarımız belli şartlarımız var soruda.
Birinci şartımız birer defa kullanılacak. İkinci şartımız sayımız 3 basamaklı olacak. Üçüncü şartımız en küçük sayı olacak. Dördüncü şartımız da tek sayı olacak. Evet, bütün şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir doğal sayının, önce buradan başlayalım. Tek mi çift mi olduğunu nasıl biliyorduk? Son rakamına bakıyorduk. Yani en sağdaki rakamına bakıyorduk. Eğer en sağdaki rakamımız 0, 2, 4, 6 ve 8'den oluşuyorsa bu sayımıza biz çift sayı diyoruz. Eğer sayımızın son rakamı, yani en sağdaki basamağı 1, 3, 5, 7 ve 9 rakamından oluşuyorsa bu sayıya biz tek sayı diyorduk. Evet, o zaman biz buraya 9, 7 ve 0 rakamlarımız var. Tek doğal sayı olmasını istiyorduk. 0 rakamını kullanamayacağız. 7 ve 9 rakamlarını kullanmak durumundayız. Şimdilik 7 ve 9'u buraya yazalım. Diğer bir şartımız 3 basamaklı olacak. Evet, bunu 3 tane kutu çizerek 3 basamaklı yapacağız. En küçük diyor. En küçük dediği için evet, bizim en soldaki şu anki yüzler basamağımız en soldaki kutucuğumuza en küçük sayıyı yazmamız gerekiyor. Sıfır rakamını yazamıyoruz bir istisna olarak. En sola sıfır rakamını yazamıyoruz. Yine buraya da 7 ve 9 rakamlarını yazmak durumundayız. En küçük dediği için biz 7 9'dan küçük olduğu için buraya 7 rakamını yazıyoruz. 7'yi bir defa kullandığımız için buraya da 9 rakamını yazıyoruz. Ve sayımız zaten otomatikman 0'ı da buraya yazmak durumunda kalıyoruz. 709 oluyor. 709 sayısından daha küçük bir sayı elde edemiyoruz. Eğer 9 yazmış olsaydık en soldaki kutucuğumuza 907 sayısı olurdu ki bu da 709 sayısından daha büyük. Bakıyoruz, 790 yazabilir miyiz? 790 yazdığımızda şartımız tutmuyor. Sayımız tek olacaktı. O yüzden 0 yazamıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz.
6, 9, 4 rakamlarını birer kez kullanarak oluşan 3 basamaklı en büyük doğal sayı ile 3 basamaklı en küçük doğal sayının farkı ne olur? Evet, yine şartımız birer kez kullanıyoruz. 3 basamaklı sayımız olacak. Biri aynı rakamları kullanarak en büyük, biri de en küçük doğal sayı olacak. Ve en sonunda bu rakamları birbirinden çıkaracağız. Yani farkını bulacağız. Evet, burada arkadaşlar tek çift demediği için biz 3 basamaklı sayımızı bulurken en büyük dediği için birinci kutucuğumuza en büyük rakamımız burada 9 olduğu için 9'u yazıyorum. Daha sonra 6 ve 4'ü yazıyorum. Bir de en küçüğü bulmamızı istiyor bizden. Evet, en küçüğü de bulmak için en soldaki haneye en küçük rakamımızı yazıyoruz. O da 4. En sağda 9 rakamını yazıyoruz. Evet, aradaki farkı sorduğuna göre bizden ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet, 14'ten 9 çıktı. 5 kaldı. Burada bir normal çıkarma işlemi yapıyoruz. Burada kaldı 5. 15'ten 6 çıktı. 9. Burada kaldı 8. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Evet, sayımız 495 oluyor. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. 3, 4, 5 rakamlarıyla 400 ve 500, 400 ila 500 arasında yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Evet, burada yine sınırlamamız var. Sayımız 400 ile 500 arasında olacak. Biz burada en büyük sayı dediğine göre 543 elde edebilirdik. Yani 5'i en başa yazarak 543 sayısını elde edebilirdik. Fakat şartları yerine getirmemiz gerekiyor. O yüzden 400 ile 500 arasında dediğine göre 400'den büyük, 500'den küçük. 5 rakamını en solda kullanamıyoruz. 4 rakamını kullanmak durumundayız. Evet, en büyük dediğine göre yine onlar basamağına 5 sayısını yazmamız gerekiyor. Ve en sonda da 3 rakamı kaldığı için 3 rakamını da ne yapıyoruz? Birler basamağına yazıyoruz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sorularınızı ve değerlendirmelerinizi YouTube'daki sayfamıza yazabilirsiniz.